A ile başlar.
Aile.
Aile. Hemen deneyelim.
Hmm.
Hmm. Adam.
Adam mı? Deneyelim efendim.
Adam.
Adam.
E, A doğru yerde.
A'yı bulduk.
Araç.
Araç. A R A Ç. Gelsin bakalım.
Hmm. Ataş.
Ataş.
Ataç mı?
A T A Ş. Neden olsun?
Son hakkımızı iyi düşünelim.
Amaç.
Bravo.
Amaç.
Ben sana zaten amaç dedim, araç dedim.
Deneyelim.
Bravo.
Ne olabilirdi Alina?
Yanlış. Ağaç.
Ağaç olabilirdi.
Ana! Nasıl aklımıza gelmedi ağaç?
Ya.
<laughs>
Ya. O bakışı gönül rahatlığıyla yapabiliriz.
Benim de ben de amaç derdim bu arada.
Vallahi
Güzel.
Bravo, tebrikler.
tebrik ederim. Bir de ben sabahtan beri amaç, amaç, amaç deyip duruyorum. Demek ki hiçbiri değil.
Efendim yarışmamızda biliyorsunuz böyle bir kural yok. Yani birinci etapımızda masalarımız, diğer masalarımız bildiği zaman biz o masalara bir şey ekleyemiyoruz. Ama yine de biraz da Ahmet Kural'a gıcıklık olsun diye ben Alina ve Cihangir'in masasını dört bin liraya taşıyorum.
Ya.
Allah Allah.
Hak ettiler.
Maşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederiz
E rica ederim.
Böyle bir
efendim.
Böyle oluyor mu ya?
sorumluluk aldım. Şu an oldu.
<laughs> Tamam.